Öncelikle merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bakın Shiba Coin çok çok önemli bir noktada. Bunun için sizler için bir video hazırlıyorum. Sizler de öncelikle kanala abone olmayı, video like atmayı ve bildirim açıp destek olmayı unutmayınız. Bir daha bu videoda verdiğim bilgi, yorum, tavsiye kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir. Yatırım yaparken buradaki bilgileri referans alarak yatırım yapmayınız. Öncelikle Shiba Coin şu anda bakın fake olup olmadığını anlamak için biraz beklemek şart ama yine de yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bakın gördüğünüz üzere çok önemli bir noktada ve kaç seviyesi bakın güçlü bir direnç noktamız vardı. 24.54 seviyesinin üzerinde bir mum kapanışımızı yapmak, hatta yaptık da şu anlık burayı tekrardan destek olarak aldık. Buradan bir destek alıp Bitcoin yani geri dönüşü olmazsa, geri dönüş yapmazsa bunun yeni hedefi artık gördüğümüz gibi net olarak görüküyor. Artık yeni hedefimiz 25-26 seviyelerine geleceğiz arkadaşlar. Çok yakınız. Yani hatta 25-55, evet gördüğünüz gibi geniş tablo, yani fotoğrafı daha geniş çerçeveden bakarsak zaten önceden de bakın gördüğünüz gibi burada seviyeleri yani 24-55 seviyelerini, 24-55 değil mi? Evet, 24-49 seviyelerini tekrardan test etmiş. Bir kere kırıldığında bu sefer de tam alta inmiş. Bakın gördüğünüz gibi alt yani seviyesi kaç onun da? Bakın bir kırılım bir alt band atar. Fibonacci çizgisinin mantığı budur. 23.90-60. Şimdiki yeni hedefimiz 25.55. Yani şurada bir güzel şekilde devamını getirirsek bakın bu kırılım gelmezse buraya dikkat edin. Yani sağlam olup olmadığına dikkat edin buranın. Ve geri çekilme olursa da 23.89'a tekrardan bir iğne olsun, iğne de olabilir. Bakın şuraya gibi aynen görüyorsunuz zaten dokunduğum yer. Oraya gibi bir geniş dönüşte olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Ama tam şu anda yatırım tavsiyesi vermemekle birlikte alım sinyalini vermiş ama Bitcoin'i de takip etmeniz gerekiyor. Ve yine de yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Bakın geçmişe bakarsanız bile zaten bura kırılmış. Kaç tane Fibonacci çizgisini aşmış geçmiş. Daha sonra bura kırılınca da direkt aşağıya gelmiş. Bir kırıldı mı da bir aşağıya gelmesi çok rahat. Bakın burada da kırılmış birkaç gün önce 4, 8, 12, 16 yaklaşık 2 gün önce. Bakın gördüğünüz gibi direkt alt banda gelmiş. Bu sefer burayı destek olarak almış. Burada kırılsaydı devam etseydi tekrardan buraları kontrol edecekti ama yükselişine devam etmiş. Şimdi EMA'sını olsun, Bollinger Bandı, RSI, Volatility'ye falan bakalım. Videoyu bitirelim isterseniz. EMA'mız bize ne demiş biliyor musunuz? EMA'nın söylediği şeyi yükselişe yeni başladığını söylüyor. Yani biraz dikkat etmekte fayda var. Şu anda 5 standart sapması 5 olan EMA çizgisini yani hareket üstten hareket ortalama çizgisini destek olarak görmek üzere yakın bir, evet tam da destek olarak görüyor. Burada kırarsa alt mor çizgiye geçerse yine dediğimiz gibi bura kırılırsa dikkat etmekte fayda var. Takip ederek, yakından takip ederek yapın. Stoplarınızı mesela şuralara koyabilirsiniz. Kırılmadan korkarsanız bakın böyle iğne atarsa amanlık bozabilir. Buna da çok dikkat edin.
Bollinger Bandı mis gibi orta banttan şu anda desteğim. Zaten o üst banda değmiş. Yani Fibonacci çizgisini çok düzgün yerde çizdiğimizde nasıl anlarsınız? Orta band bildiğiniz destek noktası ve bizim de destek noktamıza zaten temas etmiş. Yani bu analize güveni bir tık arttırdı bakın zaten. Bura kırılsa alt bandı demek. Zaten alt bantta ortalama bir önceki Fibonacci çizgimize denk geliyor. Burada bir daralma var sanki. Eğer bu daralma bura gibi olursa tekrar çok kolay bir şekilde 25'leri görebiliriz. Aşağı doğru kırmazsa yönünü bilemeyiz. Bollinger bandında daralmada patlayacak yönü bilemeyiz. MACD'miz bize ne demiş? MACD şu anda satış sinyalinde ama yukarı doğru ne zaman kırar? Geç sinyal veren bir şey. Sadece onay için alan. En son bakın ona. RSI'de arkadaşlar şu anlık yatay seyrediyor. Yönü belli değil. Yani yukarıda bakın, gördünüz mü? Bakın diske, bakın diske. Hemen kırmızıya döndü. Dikkat etmeniz gereken yer burası işte. Biraz bekleyin, sabırlı olun. Silkelemesinler sizi sonra. Dikkat edin. Video bu kadar da fazla uzatmayayım. Kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.